Ben İstanbul doğumluyum. 1979 yılında İstanbul'da doğdum. 2006 yılında İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun oldum.
Stajımı gıda mikrobiyolojisi üzerine tamamladım. Bir süre okurken de dahil olmak üzere gıda analiz mikrobiyoloji laboratuvarlarında çalıştım. Çok az kısa süreli bir klinik tecrübem oldu. Ama kendimi daha çok fotoğrafla ifade etmeyi sevdiğim için amatör olarak fotoğraf çekiyordum. Daha sonra bunun amatörlükte sınırlı kalmasını istemedim ve çeşitli sertifika programlarına katıldım. Halk eğitimde, İSMEK'te olsun. En sonunda artık <laughs> Anadolu Üniversitesi'nde bunun eğitimini aldım. Şu an arkadaşlarla birlikte sokak fotoğrafçılığı çekip çeşitli sergilerde bulunuyoruz. Serbest veteriner hekim olarak çalışmaktayım. Yani herkes soruyor zaten, genelde şöyle bir algı da var. Maalesef insanlar hani zannediyorlar bir yerden geldik, işte Ermenistan'dan mı geldin, nereden geldin? Ya ben de işte anlatmaya çalışıyorum. Bu tabii tarihi olarak bir eksiklik, eğitim sistemindeki eksiklikten kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü bu ülkenin kadim halkını tanımıyorlar. Yani <laughs> kaç bin yıldır, 3000 yıldır belki bu topraklarda yaşayan bir halk var. Sırf Ermeniler değil, Rumlar var, diğer etnik kimlikler var, Kürtler var, Yahudiler var, Rumlar var. Ama bunlardan bir haberler, Süryaniler var. Maalesef hani sanki bir yerden göçebe olarak <laughs> gelmiş de burada yerleşmişiz gibi bir hava oluşuyor. Ben de bütün hayatım boyunca bunu açıklamakla geçti. Hani bir yerden gelmedik, onu bile algılayamadılar maalesef. Yani hafıza olarak ülkede yaşamış toplumları yok sayarak bir sistem oluşturulmuş, bir düzen oluşturulmuş ve bunun neticesinde maalesef böyle bir toplumla karşı karşıya kalıp bu sorulara maruz kalıyoruz maalesef. Ya ada küçük aslında. Yani yapılamayacak şey değil. Bu adadaki sorunlar çok kolay halledilmesi lazımdı. Yani 5 yılda burası mükemmel, süper, böyle hani gidilen de böyle hani çok özenilen Yunan adaları gibi olabilirdi. Neden olmasın? Ya da bir İsviçre'deki bir köy, kasaba gibi olabilirdi. Gayet temiz, düzenli. Ama maalesef siz de görüyorsunuz. Yani temizlik sorunumuz en temel sorunlardan biri. Yine kıyıların işgal edilmesi diğer bir sorunumuz. Buralarda işletmeler var maalesef. Burayı belli bir ücret karşılığı Orman İşletme Müdürlüğü, Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı bunlardan kiralamışlar ve halka kapalı buralar. Yani işgal altında dediğimiz bu. Hani kıyılar işgal altında, halka kapalı dediğimizde anlamıyor insanlar. Yani bir ücret ödüyorsun ve bu fahiş fiyatlar oluyor. Adalısın. Mesela her gün bunu ödeyemezsin. Yani denize girecek bir kıyı şeridi yok burada mesela. Hiç kalmadı. Şu an mümkün değil. Parasız hiçbir yerden denize giremezsin. Dört tarafı denizle çevrili bir adada. Bunun tabii insanlar olumsuzluğunu yaşıyorlar maddi olarak da. Yine aynı şekilde imarla ilgili bir takım sıkıntılarımız var. İmar planı geçen adalılar 7 Ekim'de İdare Mahkemesi'ne bir dilekçe verdiler. İtiraz ettiler buna. Dava açıldı daha doğrusu.
İmar planında kıyı şeridi hiç yer verilmemiş. Yani kıyı hiç geçmiyor bile, bahsi bile yok. Yani ileride bu kıyılar ne olacak bilmiyoruz. Birilerine peşkeş çekilebilir. Aynı şekilde yine ibadethaneler var. Bunlarla ilgili herhangi bir fonksiyon belirtilmemiş. Özellikle mesela Burgazada'daki cemeviye sosyal tesis denilmiş. Bu da bir inançlara saygısızlık olarak düşünüyorum. Alevilerin yani cemevi sosyal tesis değildir. Yani bu da demek ki yanına bir kafe, bir şey açılabilir. Yine bazı kiliseler, manastırlar, bunların da mesela statüsü belirtilmemiş imar planında. Bunlar adalıların çekincesi tabii ki. Çünkü burada bir demografik bir yapı değişikliği olabileceğini düşünüyorlar. Bu çok kültürlü, çok dilli yapının bir şekilde bozulacağını, yıkıma uğrayacağını zamanla düşünüyorlar. O yüzden imar planına kesinlikle adaların imara açılmasına biz karşıyız. Bu en temel sorunumuz. Biz Yassıada olalım istemiyoruz. Yassıada'nın başına gelenler bizim adaların, Prens Adaların başına gelsin hiç istemiyoruz. Bunun için üstün bir mücadele göstereceğiz. Aynı şekilde atık sorunumuz var. Bizim de bir fizibilite raporumuz hazırlandı bu konuyla ilgili. Geri dönüşüm ve devlet bütçesine bu atık geri dönüşümünden bir bütçe oluşturmak istiyoruz. Bunun da özellikle projesini hazırlayacağız en yakın zamanda. Kazandığımız takdirde ilk yürürlüğe sokacağımız şey de atık yönetimi olacak. Yine bu konuyla ilgili çalışmalarımız sürecek. En önemli şey ise belediyenin yetki ve karar mekanizmasının olmaması. Mülki amirlikler bizim bir üst kadememiz oluyor. Vali, kaymakam, söz sahibi. Yani bu belediye dediğimiz bir kurum, eğer betimlemek gerekirse bir dişsiz aslan gibi. Yani görünüşte var fakat hiçbir yetkisi yok. Karar mekanizmamız yok. Yani gerekirse biz belediyeye bunun için de mücadele edeceğiz. Yetki ve karar mekanizması olması için bir mücadelemiz sürecek. Rant belediyeciliğine son vereceğiz. Bunun için girişimlerde bulunacağız. Kültür merkezi eksikliğimiz var. Gençler, çocuklar için atölyeler açmak istiyoruz. Tiyatro, sinema, sergi, yine etkinlik salonları. Bunlar bizim için önemli. Ve sağlık sorunu. Adaların en büyük sorunlarından biri de sağlık sorunu. Çünkü burada tam teşekküllü bir hastane mevcut değil. Sanatoryum mesela bunun açılması için Sağlık Bakanlığı'na müracaatta bulunacağız. Büyükada'da mevcut bir hastane var fakat yeterli değil. Burada ilk yardım, yani acil müdahale yapılamıyor maalesef. Genelde deniz ambulansı var, onunla Kartal Hastanesi'ne götürülüyor insanlar. Bu hastaneye yine MR, röntgen, tomografi gibi cihazlar almak istiyoruz. Yine tabii ki bakanlık desteğiyle olacak bunlar. Bir şekilde sağlığında üstesinden gelmek istiyoruz.
Diğer bir konumuz da bizim patili dostlarımız. Onlar için yeterli bir veterinerlik hizmeti yok. Bununla ilgili her adada biz tam zamanlı çalışan bir veteriner personel almak istiyoruz. Sadece bir adada değil, her adada olması gerekiyor. Çünkü mobil olunca her adaya yetişmesi mümkün olmuyor. O nedenle belediye kadrosunda da 4 tane adamız kadar veteriner almak istiyoruz. Yine şeffaf belediyecilik anlayışımız var. Gelir gider tablosunu biz her ay belediyeyi kazandığımız takdirde belediyenin ön cephesine asıp insanları bilgilendirmek istiyoruz. Bu arada rant belediyeciliğine şöyle son vermek istiyoruz. Genelde belediyeler bu rant üzerinden kalkınıyorlar. Bunun önüne geçmek için biz belediyenin bulunduğu alandan vergilerden %20'sinin belediyelere aktarılması için de mücadele edeceğiz. Böylece rant belediyeciliğinin önüne geçmek için çabamız olacak bununla ilgili. Vergilerden yararlanamıyor çünkü şu an belediyeler. Hani Batı ile Doğu arasındaki fark bu. Adakart'la ilgili bir vizeleme ücreti var. Bu çok yüksek bir meblağ. Kişi başı 435 TL. Ve bu hani bir ailede 4 kişi olduğunu düşünürsek 4 kişinin bu parayı ödemesi demek. Bunun haricinde zaten gidiş dönüşlerde de yüksek bir ücret ödeniyor. İstanbul'a inmek, yani normalde ulaşım İstanbul'da mesela 1 liraysa burada 20 lira gibi bir şey oluyor. Yani adalarda yaşamak lüks olmamalı. Adalılara ada kart üzerinden bir indirim uygulanmalı diye düşünüyoruz. Bunun için de gerekirse İBB'ye müracaatımız olacak. Bunun da mücadelesini vereceğiz. Ve yangına karşı tedbirler. Her sene adada yangınlar çıkıyor biliyorsunuz. Bu alanlar sit alanı olduğu için imara açılma kısmı şu an erteleniyor gibi gözüküyor. Fakat yani yandıkça kül oluyor ormanlarımız. Yani sit alanı olup olmaması da çok mühim değil. Sonuçta biz ağaçsız kalıyoruz ve toprağın yenilenmesi yıllar yıllar sürüyor. Bununla ilgili bir çalışma yürüteceğiz. Altyapı sorununu çözeceğiz. Yani ormanın derinliklerine kadar suyun nakledilmesi için yine bir çalışmalarımız olacak. Biz kadınların yönetimde de söz ve karar hakkı olsun istiyoruz. O nedenle özellikle kadın istihdamı için girişimlerimiz olacak. Yine mahalle meclislerinde kadın ağırlıklı çalışmak istiyoruz. Bunun için yine girişimlerimiz olacak. Gerekirse kadınları tek tek ziyaret edeceğiz. Sorunlarını birebir yüz yüze karşılıklı olarak anlamaya çalışacağız. İstihdam sorunumuz var fakat bizim de projelerimiz var. Mesela adalarda kendine yeten ekolojik bir ada yaratma projemiz var. Bu ekolojik bir ada yarattığımız takdirde bu sebze meyve üretimi, seracılık sektöründe ben kadın istihdamının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani kadın elinin değdiği yer verimli olur. Bence toprak, sebze meyve yetiştirme konusunda kadınlara bir istihdam alanı açabiliriz. Yine aynı şekilde burada akülü araçlar var. Bu akülü araçlarla ilgili istihdamı, kadın istihdamını %50'nin üzerine çıkartabiliriz. Şu an hatırı sayılır bir kadın personel var fakat biz olabildiğince daha da arttırmak istiyoruz bu sayıyı.
Şiddete yönelik ise biz zaten İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlüğe girmesini isteyen bir partiyiz. Bunun için tabii ki yani şimdiye kadar bir çalışmalarımız oldu. Özellikle mahalle meclislerinde kadınların toplanması, bu konuyla ilgili şiddet gören kadınlar varsa bunun bildirilmesiyle ortaklaşa emniyetle yine ortak bir çalışma yürütmek isteriz her zaman. Ve bizim eşit temsiliyetten kastımız zaten erkek ve kadının eşit temsil edilmesi. Kadın burada denetleyici mekanizma oluyor. Genelde bize soruyorlar bu eş başkanlık nedir diye. Ben de diyorum ki koltuk sevdasıyla kendini kaptırırsa başkan <laughs> bunu denetleyecek bir kadın da yanında olmak zorunda. Bu denetim mekanizması olacak. Bu rant belediyeciliğinin adaların peşkeş çekilmesinde önünü kesecek. O yüzden eşit temsiliyet, kadın özgürlükçü, ekolojik bir hareket olarak devletin yapısını yeniden oluşturmak istiyoruz. Yine ötekileştirilmenin olmadığı, çok dilli, çok kültürlü, hayvana, insana saygılı, insan ve hayvan haklarından yana, katılımcı, çoğulcu bir belediye yönetimi, yerel yönetim sunmak istiyoruz. Çünkü biliyoruz ki yerel demokrasi çok önemli ve yerelden başlayan şey bütüne yayılır. Biz yerelde bunu sağlarsak ülkenin geneline de yayılabileceğini ve bir örnek teşkil edeceğini yürekten inanıyoruz. DEM Parti'de buluşsunlar. Bize tepkiler çok güzel çünkü biz çocukluğumuzdan beri bu adadayız. Yani biz adalıyız. Biz dışarıdan biri değiliz. Bizim çocukluğumuzu, gençliğimizi, ergenliğimizi biliyorlar. Birlikte büyüdük. O yüzden burada hümanist bir ortam var açıkçası. Belki İstanbul'da bunu sağlamak daha zor ama burada bunu yakalamak daha kolay. Burası küçük bir kasaba gibi. İstanbul'un incisi, kıymetli mimarisiyle, doğasıyla, mikroklimasıyla çeşitli medeniyetlerin geçtiği bir kültür mirası. Zaten biz Dünya Mirası listesine girmesi için çok çabalayacağız. Bu listeye girdiği takdirde adalar üzerinde oynanan bu rant oyunlarında son bulacağına inanıyoruz. Özellikle bizim DEM Parti'ye gelmesini çok istiyoruz kadınların. Ve onlara diyoruz ki kendinizi ifade edin. Çünkü bizim parti kadınlara özellikle açık. Kendinizi en rahat ifade edebileceğiniz, kimliğinizi yaşatabileceğiniz, sürdürebileceğiniz biz partiyiz. Çok kimlikliyiz, çok dilliyiz, çok kültürlüyüz. Herkese kapımız açık. En rahat ifade edebileceğiniz parti DEM Parti diye düşünüyorum.
Elbet kevi jori kevi berfaçiya emanu sel bejna bejna zagros giya ber kevi jori kevi berfaçiya bahado kel bejna.